Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki Akbük'teyiz. Projeden zaten tanıtmaya başlamıştık temelden itibaren. Hemen şöyle bir yolu gösterelim mi? Yan tarafımız okul, okulun arkası sağlık ocağı ve buradan deniz manzaralı sahile dört yüz metre mesafede çok güzel bir artı bir daireler dedik. Yarısı peşin, yarısı taksitle. Şu anda zaten artık ikinci katta bitti. Bunun üstüne de çatı geliyor. Alt bloğa geçecekler. Alt blokta bittikten sonra arkadaşlar inşaat bitmiş olacak. Alt taraflar dükkan, üst taraflar daire. Daireleri gezeceğiz şimdi. Dairelerin genişliğine bakacağız. Ne dedik? Radye temel yapıldı. Çok sağlam yapıldı. Kimin yaptığı yerde? Demer İnşaat'ın yaptığı. Zaten projeden tanıttığımız yerlerin tamamı Demer İnşaat'a ait arkadaşlar. Öyle çok inşaat firmasıyla çalışan bir e, emlakçı değiliz. Yani gayrimenkul ofisi değiliz. Sadece e, bir iki tane işini düzgün yapan, hakkıyla yapan, sağlam yapan müteahhitlerle çalışıyoruz. Çünkü yılların getirmiş olduğu bir e, tanışıklık var. Aldıkları ürünü sorunsuz teslim eden çok nadir insanlardan. Çünkü aldığınız ürünü istediğiniz tarzda alamadığınız zaman e, ne kadar can sıkıcı olduğunu çok iyi biliyorum. Şöyle devam edelim. Bakın burası otopark alanı ve bahçe alanı. Seni şöyle alayım. Burayı da gösterelim. Otopark alanı ve bahçe alanı. Alt taraflar dükkan dedik. Üst taraflarda bir artı bir daireler arkadaşlar. bir artı bir daireler. Son dört tane kaldı zaten. Fiyatımız ne? Fiyatı söylemeyi unuttuk. yüz otuz bin eurodan başlıyor. Yarısı peşin, yarısı taksitle. dört adet dairemiz kaldı. Yarısını peşin veriyorsunuz, yarısını da taksit. Artık konuşulur. Taksit süresi, bir şekilde ödemeler konuşulur ve anlaşılır. Radye temel yapıldı. Alt taraf komple dükkan, üst tarafta daire. Yani burası ticari konut geçtiği için, arsa ticari konut geçtiği için günlük kira artık Airbnb'den falan kiralayamıyorsunuz. Günlük kirada bütün binanın sitenin izni gerekiyor. Ama burada öyle bir izne gerek yok. Günlük kiraya verebiliyorsunuz. Güzel de kira getirisi sağlayacak bir yer. Alt katta bir depo var arkadaşlar. Perde beton komple zaten. E, radye temel yapıldı. Artı perde betonlar da tamamen döküldü ki çok sağlam bir yer. Zaten iki katlı bir yer. Depreme dayanıklı. Yönetmeliklere uygun şekilde yapılıyor. Zaten burası sürekli kontrol edilen bir yer. Şimdi biz üst kata çıkalım. Alt katta bir işimiz yok. Girişlerimiz zaten yan taraflardan. Proje üç boyutlarını yerleştireceğim. İnanılmaz güzel proje çıktı burada ve birebir aynısını yapacaklar arkadaşlar. Çok sağlam, gerçekten işini hakkıyla yapan, sürekli denetim gören bir inşaat burası. Çünkü TUS'lu yapılar iki yüz metrekarenin altındaki yapılardır ve onlar denetime tabi değil. Ama bu evler denetime tabi. Her şeyle kontrol ediliyor. Her on beş günde bir demir ne kadar kullanıldı fotoğraflıyorlar. Beton ne oldu? Örnekler alınıyor. Hangi tip beton kullanılıyor? Kalıp nasıl yapılıyor? Bunların hepsi kontrol ediliyor arkadaşlar. Zaten burada sürekli bekleyen bir inşaat şefimiz de var. Şimdi böyle bir koridor düşünün. L E D aydınlatmalar yapılacak burada. İki blok, aşağıdaki blok ve buradaki blok. Bu blokta sadece dört tane dairemiz kaldı. Aşağıdakilerin tamamı da satıldı. Komple bir blok. Sağlı sollu da dairelerimiz var. Devam edelim şöyle koridorda. Burada L E D aydınlatmalar olacak. Beams de yapıldı. Sağlam bir ürün. Hatta buradaki daireye mi bakalım? Direkt bakalım değil mi?
Bazılarının balkonları çok geniş. Mesela böyle bir koridor var. bir artı bir dediğime de bakmayın. Böyle koridor bulmak, salonun geniş olduğunu e, göreceksiniz birazdan. Böyle geniş salonlar bulmak inanılmaz zor. bir artı bir, iki artı bir büyüklüğünde elli beş metrekare. Böyle bir koridor. Burada lavabo olacak. Banyo lavabo olacak. Şöyle bir aydınlatma da yapayım. Burada banyo lavabo olacak. Çok geniş değil mi? Dev gibi. Gerçekten benim evdeki villadaki banyo lavabo kadar geniş. Yani öyle düşünün. Devamında salon, mutfak ve burada da bir tane odamız var. Odayı da gösterelim şöyle. Burası da geniş bir oda. Tabii böyle gördüğünüzde biraz daha dar gözükebilir. Bunların sıvaları falan geldiğinde daha geniş göreceksiniz. Burada da bir balkon olacak. Şu balkonda şey var. Diğer yan tarafa geçelim. Boş olanı oradan gösterelim. Daha sağlıklı. Ama genişlikler bu arkadaşlar. Dev gibi salon mutfaklara sahip olacaksınız. Mesela arka cephesi de bunun. Hep arka cephe diyorum ya. Mesela burada arka cephe de yok. Girdik yine. Sol tarafta banyo, lavabo, odamız ve burada geniş bir salon mutfak. Mutfak şu kısma gelecek. Balkon kısmı da mesela buradan çıkıyorsunuz. Burada da balkonu var. Hem odadan hem de buradan çıkabiliyorsunuz. Arka tarafı bir göstersene. Bakın burası park. Arka değil. Aslında arka da ön. Arka taraf park. Çok güzel. Gerçekten harika bir yer. Dört tarafımız yolla çevrili. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Son dört tane kaldı ve fırsatları değerlendirin. Bu dört tane bence alınabilecek. Hem yatırım olarak hem de oturma olarak bence mükemmel bir yer. Hem oturulur hem de rahat rahat burada kiraya da verebilirsiniz. Biz devam edelim. Şöyle balkonu boş bir yer bakıyorum. Balkonu boş bir yer bulmaya çalışıyorum. Sona kadar geldik. Buranın balkonunda bir şey var mı? Aslında burada yok. Burada geniş bir koridor var. Burada da çok ilginç olmuş. Görüyor musun? Burada dev gibi bir antre var mesela. Sonra salon, mutfak ve oda var. Hepsi birbirinden farklı. Arka taraflar aynı, ön taraflar daha farklı çıkıyor. Mesela burası da satıldı. Şunlara bir bakalım. Şöyle balkonu boş olan bir yer arıyorum. Burası mesela tam köşedeki yer. Burası tamamen başka. Tabii bunların satıldı mı, hangisi duruyor onları bilmiyorum ama şöyle bakarsanız arkadaşlar salon, mutfak, oda burada. Mesela köşenin de şöyle bir özelliği var. Bakar mısın? Şerefiyeli bir yer. Böyle çıktınız tam köşedesiniz. Karşıda okul. Karşıda okul. Onun arkasında e, sağlık ocağı. Market burada, fırın burada. Denize dört yüz metre mesafe. Balkon L şeklinde geliyor bu arada. Böyle gidiyor bu tarafa doğru. Burayı da gösterelim. Bu köşeyi de gösterelim. Yan tarafta restoran var, yıkamacı var. Gördüğünüz gibi burada zeytinlikler var. Yer çok güzel, bomba bir yer. Ben çok seviyorum burayı. Ve e, çoğunun satışını biz yaptık arkadaşlar. Bir tane ya da iki tane satamadık. Satılanların on iki taneden düşünün dört tane kaldı. Çoğunu biz sattık. Çünkü ben Aklıma yatan bir projeyi satmak için elimden geleni yapıyorum. Şimdi buranın iki ayrı girişi olacak. Bir buradan bir diğer taraftan giriş olacak. Yani tek girişi kullanıp koridorun sonuna kadar gitmeyeceksiniz. Buradan çıkıp sağa sola girebilirsiniz. Şuraya da bir bakalım mı? Hazır hepsini gezmişiz değil mi? Şuraya da bir bakalım. Gel buraya da bir bakalım. Böyle de bir e, yine bir girişimiz var. Bu tamamen farklı. Burada mesela antre yok. Yine salon mutfağımız var. Ve geniş bir salon mutfak var arkadaşlar. iki artı bir büyüklüğünde. Bunun da balkon dev gibi, bakar mısın? Böyle bir balkonunuz olacak. Menderes Ateşgür Parkı, merhum muhtar, Allah rahmet eylesin. Muhtarımızın adını vermişler. Gayet geniş bir balkonu var buranın da. Yer çok güzel. Gerçekten alınabilecek yer. Gelişim e, oldukça zaten videolarını çekeceğiz. E, sıvalar bittikten sonra tekrar bir video çekeriz. Değil mi? Böyle ara ara gösterelim ki alan kişiler de izlesin bunu. Yer çok güzel arkadaşlar. Fırsatları değerlendirin. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.